Hepinize merhaba, Rekon'da hoş geldiniz. Yeni Minecraft Survival videosuyla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atıp yorumlarda fikrinizi belirtirseniz çok sevinirim. Videoya geçelim. Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile bugün karşınızdayım. En son bildiğiniz üzere bu bambu farmının etrafını kaplamıştık. Bambu farmını ben yapmadım. Bugün de sizlere ilk önce bir end'den benim köylü yerim var biliyorsunuz, hızlandırmayla koymuştum. Çok da detaylı bilmiyorsunuz. Onu göstereceğimi söylemiştim. Ona şimdi Nether'dan bir yol çekeceğiz. Ben ufaktan başladım çekmeye. Sonra dedim ki ben niye bunu video dışı çekiyorum. <laughs> Video içinde çekelim. Onu yapacağız. Ondan sonrasında da köylü yeri detaylıca göstereceğim size. Nether'dan şu an çok korkuyorum. Nether'a gitmeyi sevmem. Asla sevmem. Ha, bu arada artık tek devam edeceğim. Hüzünlü haber geldi arkadaşlar.
Yarım kaldık, sen de anla artık. Boş bir kalbe ne sığdırdık, midemde hep ağrı.
Biz End ejderhasını kestik. Onun da yakında videosu gelecek. Olay örgüsünden dolayı şu an bu videoyu önce koyacağım ki hani garip olmasın, anlıyor musunuz? Ama spoiler vereyim. End ejderhasını kestik. Fakat ben bir kere daha keseceğim. Neden? Şimdi Ahmet ve Hacı Bey artık girmeyecek. Sunucuyu kapattık. Şu an ben single player dünyasındayım. Hacı Bey denedi. Ben bu konulardan çok anlamam da. End ve Nether dünyasını single player'e ekleyemedi, tek oyunculuğa. O yüzden Nether'da şu an zaten yolum vardı. Şu an onu da o yüzden çekiyorum. Tekrar yeni bir Nether oluştu ve onun yolunu çekmek zorundayım. Ve kötü bir Nether oldu benim için. Lavın üstünden gideceğim. Ve End'de gittiği için Ender ejderhası şu an bu tek oyunculu dünyasında ölmedi gibi gözüküyor. Onu da işte beraber keseceğiz. Sıkıntı yok. Üst üste iki kere kesilmiş olarak göreceksiniz. Yani umarım kesebilirsek. Şimdi ben buraya niye geldim? Patlayıcı ateş direnci iksiri. İşte buna bu yüzden geldim. Benim bunlara çok kafam çalışmaz arkadaşlar. Ama Hacı Bey sağ olsun. Hacı Bey bu konularla çok ilgili. Her sunucu açtığımızda yapıyor böyle büyüler. Ne yapacağız? Yol çekeceğiz. Yolun dediğim gibi çok küçük bir kısmını çektim. Neden küçük bir kısmı? Aslında uzundu da dağın içinden gittim zaten. Bir aksiyon maksiyon yoktu. Fakat ben şimdi şey yapacağım. Gittiğimiz yer, devam edeceğimiz yer lavın üstünde, lav gölünün üstünde. Hani onu nasıl yapacağım bilmiyorum. Gerçekten Nether'dan çok korktuğumu söyleyebilirim. Bir de yolu karıştırmamamız lazım. Yol bura mıydı, diğeri miydi? Ben şimdi şey yapayım, bir SS'e bakıp geleyim. Evet arkadaşlar, geldim. Şu an chat'e de yazdım. Bu konuma gitmemiz gerekiyor. Fakat burası mıydı? Yok, burası değilmiş. Bir kere yanlış geldim de. Burası orasıymış. Hatta burayı kapatabilirim ya. Gerek yok. Şimdi neredeydi bizim yol? Burasıydı aynen. Bunlar bize saldırıyor mu? Bu normal pigmen değil mi? Aynen. Şimdi gördüğünüz gibi burada çok çekmişim gibi gözüküyor da burası zaten dağın içiydi. Hiçbir şey bitmedi yani daha. En zor kısmı sizle beraber yapacağım. Çok korkuyorum arkadaşlar. Gerçekten Nether yani nefret ettiğim bir yer. Asla gitmek istemediğim bir yer. Ne güzel ben bu dertten kurtulmuştum. Hacı Bey bana çekmişti. Şimdi eksi 49'a değil mi? Eksi 46'ya. Böyle gittiğimde orası düşüyor ama şimdi bunun da azalması gerekiyor. Nasıl azalıyor bu da? Bu da bu tarafa doğru gidince azalıyor. Aslında ben yanlış gitmişim. Aslında bunu 149'a 129'a gidebilirim. Ama 129'a gidince de çok yanda kalıyor değil mi? Bakalım. Aynen, eksi 129. Eksi 129 buradan gideceğiz.
Ya şimdi dümdüz gitmek istiyorum. Ha tamam, burada çok sıkıntı yok. Şimdi ben buradan dümdüz gidince oraya bulacağım zaten, tamam mı? Yani sıkıntı yok. Şu an iksirimi de kullanmayacağım. Aslında hızlı yolda yaparım biliyorsunuz da gerek yok gibi. Bak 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 bak, hemen bana nasıl şey yap. Gazlardan da korkuyorum şimdi. Gaz gelse iki tane atsa buraya ateş topu. Bu arada bunu fark etmem iyi olmuş. Şimdi yol dümdüz gidecek. Hani ben geçen gün koordinatı kafama göre aşağı yukarı yapmıştım. Geçen haritaya göre yapmıştım. Fakat bu haritayı değiştirince ufak tefek. Aynen bak, portalımız da orada gözüktü zaten. Geçen oradan çıktım portalla. Burayı bir türlü gözüm kesmedi yani. Şurayı göremedim. Göremem normalmiş bu arada. Kendi kendime kızmıştım da <laughs> gayet normalmiş. Ben şimdi şurayı bir yani kalınlaştıra kalınlaştıra gelirim de. Ben burayı şimdi genişletirim. Hatta ileride büyük ihtimalle buraya buz da çekerim. Şeyle gideriz. Teknelerle gideriz arkadaşlar. Ama dediğim gibi Nether'ı sevmiyorum. O yüzden benden Nether'dan çok bir içerik bekleyemezsiniz. Fenerimiz bir tane var. Onu da Hacı Bey kesti. <laughs> Belki hani gerçi video için bir Wither'da keseriz sizle beraber ama bakacağız yani. Söz vermiyorum. Keseriz ama. Bu seri uzun sürecek gibi. Çünkü izliyorsunuz, destek veriyorsunuz. Teşekkür ederim. Yani en çok abone ve izlenme kazandığım videolar şu an Survival videoları. Gerçekten ilginiz için çok teşekkür ederim. Survival videosu attığımda nedense Bedwars isteyen de çok oluyor. Ama yani istatistikler <laughs> onu göstermiyor çok. Yani Bedwars isteyenlere de onu söylemiş olayım. <laughs> Ne beğeniyorsunuz da yorum atıyorsunuz arkadaşlar. Eğer istiyorsanız Bedwars, bana bunu belli etmeniz gerekiyor. Şimdi ben bunu buraya atayım mı burada kendime? Kaç dakikaymış bu? 3 dakikada ben giderim oraya. Hemen yavaş yavaş giderim. Şu an bu hiç hasar vermemesi gerekiyor. Bir de netherite setim. Aslında eşyalarım silinmez. Teknik olarak yanmaz en azından. Ama şimdi aşağı inip oradan tekrar bilmiyorum. Portalın orada bayağı hoglin moglin var. Onlar da çok sıkıntı yaratacak bir tipler. Portalı iptal edip yukarı açacağım. Büyük ihtimalle çalışacaktır. Çok emin değilim. Ama dediğim gibi büyük ihtimalle çalışacaktır. Allah çalışırsa çok memnun olurum. Portal kaybettim. Şurada bir yerdeydi ama. Değil mi? Neredesin? Aynen orada. Hatta biraz bir tık daha böyle böyle hafif sollu sollu da gidersek işimiz garantiye alınmış olur. Gidiyoruz yavaştan. Ya Survival biraz geç geliyor bu arada. Farkındayım ama emin olun bir Survival <laughs> videosu hiç kolay çekilmiyor. Arka planda sadece videonun ham kaydı. Size şöyle söyleyeyim. Aşağı yukarı bir saat sürüyor bir videonun ham kaydı. Bir de buna ek olarak videonun dışında çalıştığım daha doğrusu. Yani mesela şu Netherite set olmak diye videoda çekebilirim. Videoyu bugün de atabilirim o başlığı. Bilmiyorum. Şu an full Netherite setim. Yani çok karıştı arkadaşlar. Şu Ahmet de Hacı Bey dayanamadı artık. En ejderhasını keselim falan dediler. Onlar çok sevmiyor bu arada. Bayağı bile dayandılar. Fazla dayandılar. Hatta Ahmet de çok güzel bir build bıraktı geriye. O malikanesi konağı unutulmayacaktır. Buraya da aslında yarım blok çekersek daha iyi olacak gibi. Baksanıza. Soldan bir sesler geliyor da kendi kendime bir şeyler mi duyuyorum bilmiyorum. Hemen şurayı bitireyim. Sen bana tokonmayacaksın değil mi? Ben öyle biliyorum ama. Aynen, şimdi buraya geldik. Çok güzel oldu. Ne yapacağız şimdi? Obsidyenlerim aynen yanında. Aa, obsidyenlerim yanında da şeyi almayı unuttum. Çakmak taşı ve... Çakmak taşı işte. Çakmak çakmak direkt. Buradan direkt üstüne. Değil mi? Şu an şu blok... Yok, bu blok tam üstü bunun.
Buraya şey yapacağım. Direkt portalı buraya açacağım. Umarım çalışır. Böyle 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bayağıdır portalda açmamıştım bu arada. Tamamdır, şu an çalışması gerekiyor teknik olarak. Teknik olarak çalışması gerekiyor kardeşim. Fakat şimdi aşağıdaki portalı bir kırmamız lazım. Yani yine bir aksiyonlara gireceğiz. Benim için aksiyon arkadaşlar. Sizin için çok kolay olabilir de. Dediğim gibi yani Nether'a neredeyse hiç gitmiyorum ben. Kendim oynarsam zaten hiç gitmiyorum. Fakat bu sunucuda mecbur kaldık. Yani bilmiyorum, bana çok korkunç geliyor. Şu an bir de full Nether'a hissettim yani, ona rağmen korkunç geliyor arkadaşlar. Öyle düşünün. Şimdi buradan bir tane kırsam yetiyor değil mi? Tamam. Hiç o şeyleri almaya çalışmayacağım bu arada. Obsidyenlerin boşa gitmesi falan hiç öyle bir derdim yok. Yapacak bir şey yok. Obsidyen kasılır. Ah. Ölüyorum. Bana Bedwars skill'lerimi konuşturma. Konuşturtma. Yanlış konuşuyorum sürekli. Tamam, geldik buraya. Şimdi tekrar bir eve dönüp ondan sonra çakmak taşı alıp geleceğim. Yolda çektik çok şükür. Bundan gerçekten çok korkuyordum. Hacı Bey sağ olsun. Onun iksiri benim korkumu biraz azalttı yani. Düşsem de ölmeyecek. Ve Netherite set de bayağı ateş direnci veriyor diye biliyorum. O yüzden de yani korkum azdı. Bu niye peşimden koşuyor ya? Ha, pigmen değilmiş o. Çok tehlikeliler ya. Nether gerçekten artık hani son güncellemelerden sonra, son güncelleme oldu da bayağı oldu da. Hani bu piglinler, pigmenler falan filan güncellendikten sonra hoglinler geldi. Gerçekten zor bir hal aldı. Ben zaten girmezdim. Artık hiç girmiyorum. Ya şurayı kapattım değil mi? Hatta şuraya bir tane obsidyen koyayım bilinsin. Ne koyacağımı bilemedim. Tekne de koyabilirdim de. Neyse arkadaşlar. Obsidyenler benim değil zaten, çaktırmayın. Hacı Bey'im de. Hacı Bey'in sandıklardan <laughs> yürüttüm. Akşam olmuş. Full aydınlık modu açık diye biraz şey oluyor da. Gökyüzünden anlayabiliyorsun. Evet, uyuduk kalktık. Benim çakmam vardı ama
Ateşin yoksa saatin de mi yok?
yoksa da bir demir harcayacağım artık. Bu arada iyi bir haberim var artık. Hacı Beyler olmadığı için onların bütün madenleri benim oldu. <laughs> Hiç kusura bakmayacaklar. Obsidyenleri bir de atayım. Atayım mı? Belki lazım olur ya. Çalışmaz falan portal. Ya teknik olarak çalışması gerekiyor gibi düşünüyorum. Yüksekliğin pek bir önemi var mı? Bence yok. Ya umarım yoktur. Dediğim gibi çok Nether'la haşır neşir değilim. Aslında biraz daha blok alırsam 2 dakika hemen blok alıp geleceğim. Şey yapacağım. Yolun kenarını bir tık kapatacağım ki yanlışlıkla falan düşmeyeyim. Bu kadar blok yetmez büyük ihtimalle. Evet, aldım geldim şu an. Hemen gidelim. Artık bu yol işini bitirelim. Umarım yani. Tabi portal <laughs> yanlış yere çıkarsa da çok kötü olacak benim için. Ama çıkmayacaktır ya, değil mi? Ben öyle biliyorum. Lucer falan izlemişliğim var yani. Onlar öyle yapıyordu. Yüksekliğin pek bir önemi yok diye biliyorum yani. Yemeğim de azaldı. Aslında şurada benim kabakları falan toplayıp da yapabilirdim. Gidebilirdim. Bizim obsidiyenimiz nerede? Burada. Haydi bakalım hocam. Mucize arıyoruz. Yol şu an eski şeyden daha iyi oldu. Siz tabi bunu hiç görmediniz. Ben çekmedim bu arada o yolu. Biraz önce söyledim. O yol Hacı Bey çekmişti.
O yüzden videosu falan da yok yani. Ve görmenize de gerek yok zaten, artık göremeyeceksiniz orayı. Şurayı şöyle çeksem daha iyi olmaz mı? Evet arkadaşlar, sonunda bitirdim. Şimdi büyük an geliyor. Şurayı da kapatayım arkasını. Düşerim falan buradan. Haydi bismillah. Şu an gerçekten çok korkuyorum çalışmazsa diye. Umarım doğru yerden çıkarız. Aynen. Her şey şu an kusursuz çalışıyor. Fakat burada sürekli canavarlar çıkıyor ve bunlar köylere zarar veriyor mu bilmiyorum. Umarım vermiyordur. Şimdi geldim size köylerimi sonunda gösterebileceğim ama seslerini biraz kısmam lazım. Şimdi bunların seslerini hepten kıstım. Burada gördüğünüz gibi bayağı bir şey yaptım ben. Bunun hızlandırmasını izlediniz fakat şuranın hızlandırmasını izlemediniz. Burayı iki bölüm yapmak zorunda kaldım. Kitaplıklar yetmedi. Ve buraya da köylü falan koyma hedefim var. Fakat yapamadım. Gerçekten çok sıkışıktım yani. Bir de işlerim falan vardı. Söyledim size, bahsettiğim bir videoda. Askerlik işlerim var falan. Hastaneye falan çok sürekli gidip geldim bu sıralar. Neyse, buradan değil de en baştan başlayalım. Burada köylü çoğaltma yerimiz var. İlk önce bu build'i göstereyim size. Madem bunlar zarar vermiyor. Şurada bir iki tane vardı. Onlar çıkabilir. Silinmişler galiba. Burada bayağı bir malzemem var. Çünkü buraları falan düzelttim. Burada bunlar olması iyiymiş nedir taşı. Şöyle tatlı bir build yaptım çok da fazla uğraşmadan. Buraya da hemen bir portalımızı çaktık. Aşağı geliyoruz. Burada Yunuslar var. Güzel bir build bence. Şöyle ufaktan falan. Bunlar niye var? Buraya çıkıp kral yazıyordum. Artık onu yazamayacağım. Göreceğiniz üzere. Öyle bir şeyimiz yok artık, sunucuda değiliz. Buraya hani XP'ler düşüyor, alamıyorsunuz ya bazı XP'leri. O yüzden yapmıştım. Şimdi başlayalım. Burası zaten gördüğünüz üzere bunlar çiftçi. Şunu hiç beğenmiyorum. Çünkü hem kabak hem karpuz satmıyor. Şu ikisiyle genelde yapıyorum alışverişlerimi. Sonra buradan bunu daha bitiremedim. Kazma balta alacağım elmassız. Bunu bitirdim. Bütün üstündeki setlerin hepsini buradan aldım. Çünkü elmas bulamıyorum 1.17'de. Gerçekten bulamıyorum. Buradan da yalandan bu arada bunu çok kullanmıyorum da işte fazladan birkaç tane zümrüt gelsin diye çubuk satıyorum buna. Sonra buraya geliyoruz. Burada tamirimiz var. Biraz pahalıya aldım. Şey oldu. Ben bunu çıkarttım. Bir yere gidip geldim. Sonra bunun burada çıktığını gördüm. Ben bunu sanki açacakmışım gibi aklımda kalmış. Bundan aldım. Kilitlendi bir kere. Sonrasında çıktı aslında daha ucuza da. Kullanmak istemedim. Burada çok güzel bir servet üçümüz var. Gördüğünüz gibi 29 zümrüt. Şeye girmedim bu arada diyeceksinizdir. İşte zombiye dönüştürebilirdin. Çok daha ucuz alabilirdin. Onlar bana çok uzun ve gereksiz işlemler gibi geliyor. Ondan sonra buraya geliyoruz. Keskinlik 4'üm var. Buna da bastım zaten. Niye keskinlik 5'i beklemedim? Hem uzun sürecekti hem de 34 zümrüte keskinlik 5 yine iyi bence. 34 zümrüte denk geliyor ikisini alınca.
Tam biraz level gidiyor ama bence gayet değer bir şey. Ona Apex dokunuşum var. Bu da size biraz pahalı gelebilir. Çünkü ben 4'e falan çıkarttım 4 zümrüt diye olan da. Zaten çok kullanmayacağım arkadaşlar yani. Eşyalarımı bir sıkıntı çıkmadığı sürece 4-5 tane anca kullanırım. Hatta şu an bir tek bunda var. Aynen. <laughs> Şu an bir kere kullanmışım. Buraya geliyoruz. Dikenli 3 var. Şu an setlerimin hepsinde var Dikenli 3. Setlerimi de fullledim. Şimdi onları da gösteririm. Kırılmazlık 3'ümüz var. 21 zümrüt. Bence bu gayet iyi. Bence iyidir yani. 21 zümrüt kırılmazlık için çok da fazla bir şey değil. Buraya geliyoruz. Burada koruma 4'ümüz var. Güzelinden. Koruma 4 36 zümrüt bence yine iyi. Koruma 4 sonuçta son level bir koruma. Verimlilik 5 64. Bu biraz, biraz pahalı olmuş olabilir bu. Belki daha ucuzunu çıkartabilirdim ama denemedim bile. Su adaptasyonu var. Bunu yanlışlıkla aldım. Ben solungaçlı su adaptasyonu bazen karıştırıyorum. Bunu da bir kere kilitlemiş oldum. Hatta şu anda bastım galiba. Aynen su adaptasyonu basmışım da solungaç çıkarıp bunu değiştirebiliyorsam değiştireceğim. Ama galiba değiştiremiyorum. Yapacak bir şey yok. Burada da derin koşucu 3 var. Onu da basmış olmam lazım. Aynen basmışım. Şu an tek eksiğim bakayım. Galiba eksiğim yok. Bunda solungaç var galiba aynen. Tek eksiğim o. Gördüğünüz gibi köylü farmı böyle gerçekten çok güzel olduğunu düşünüyorum. Ben beğeniyorum yani gerçekten. Bu yılı da beğeniyorum. Yani tabii ki de işlevsel olarak zaten çok güzel oldu. Her şeyimi buradan alıp satabiliyorum. Öyle bir şey. Burada bir tane de kazma var. Şunu da artık evime getireyim. Şey yapayım bir de. Şunlardan biraz daha alayım. Yolu tamamen bitireyim. Ben bunu öldürsem Nether'a gittiğimde bana saldırırlar mı? Bunu görmeyecek sonuçta kimse ama o riske girmeyeceğim sanırım. Her şeyi gösterdim sanırım burada. Aşağıda yorumlardan lütfen fikrinizi belirtirseniz çok sevinirim. Bu yıldı özellikle. Zaten hani bunlar biraz pahalı olabilir, ucuz çıkartmış olabilirim. Onları çok da moralimi bozmazsanız sevinirim ama bu yıl hakkında istediğinizi söyleyebilirsiniz. Şurada köylüler vardı. Bunlardan çoğalttım hepsini. Hiç istemiyordum. Gerçekten bunların burada kalmasını istiyordum. Bu yıllar çok güzel olacaktı. Aa, aslında şu an aklıma geldi. Sen oraya girer misin bu arada? Sen oraya girer misin hocam? Aynen gir. Gir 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 hocam gir. Gir gir şuraya gir. Allah aşkına hadi. Aynen. Dur orada. Hadi bakayım. Bir tane isirip var burada şu an. İleride bir de şuraya koyarsam çok güzel olacaktır. Ama bunlar siliniyor değil mi? Evet şu an maalesef boşu boşuna yap. Oraya zombi falan sıkıştırabilirim. Neyse şimdi Nether'a geri dönelim. Ben bir yolu bitireyim. Nether'dan da evet doğru yerden çıktık. Şimdi şurayı şöyle birkaç blok şeye gelebilirim. Ama bundan sonrasını tabii ki de böyle geleceğim. Çok fazla işim yok. Hem size sohbet edelim. Burayı artık hızlı çekim koymam herhalde. Konuşacak bir şeyler bulabilirsin. Evet arkadaşlar neler yapıyorsunuz? Tatiliniz nasıl geçiyor? Yorumlarda hem benimle hem de başka arkadaşlar edinip onlarla da konuşabilirsiniz. Arkadaş demişken Discord sunucumuz aşağıdaki linklerde mevcut. Gelirseniz craftrise oynayan arkadaşlar var. Farklı farklı oynayan arkadaşlar var. İstediğinizle Hani chat'e yazarsınız. Gelen olursa birlikte girersiniz. Birkaç kişiyi gördüm. Sesli sohbette falan beraber craftrise oynuyorlardı. Öyle bizim sunucumuzdan arkadaş edinmeniz benim gerçekten hoşuma gidiyor. Sonra bir de yorumlarda dediğim gibi bütün fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Tek tek okuyorum zaten. Aşırı fazla yorumda gelmiyor tahmin ettiğiniz üzere. Unutmuyoruz sizi arkadaşlar. Chatten falan yazıyorsunuz. İşte VS gelir misin abi, beraber oynayalım. Eğer cevap vermiyorsam bilin ki gerçekten yoğunumdur. Mesela bir arkadaşımız yazmıştı geçen hafta, cevap veremedim çünkü az önce de bahsettiğim gibi askerlik işlemlerim vardı. Birçok kez işte doktora gitmek zorunda kaldım. Benim ayağım kırılmıştı. Bileniniz bir vardır yani, illa ki eskilerden izleyen vardır. Eskilerden dediğim işte 2 ay önce bana izleyen vardır. Onlar biliyordur, benim ayağım kırılmıştı. Ayağım da yeni kırıldığı için işte askerlik işlemlerinde biraz sıkıntı oldu. Doktor dedi ben sana şu an bakamıyorum. Sen git heyet raporu al. <laughs> Öyle deyince de ben gittim, heyet raporunu aldım. Yani ne çıkacağını tam bilmiyorum şu an. Bekliyorum hala E-Devlet'e düşmesini. Neyse siz de işte dertleşmiş oluyoruz. Hacı Bey dedi ki sen konuş dedi arkadaşlara dedi. Benim survival anlayışım odur dedi. Ben de Hacı Bey'e katılıyorum artık. Yapacak bir şey yok. Yoksa Hacı Bey bana kızar arkadaşlar. Şurayı yanlış yapmışız. Heh. Yanlış değil de işte. <laughs> Zorlandık. Bu bölüm çok sohbet edecek zamanı olduğu için biraz dilencilik gibi oluyor da aşağıdan <laughs> kanala abone olup video like atıp yorumlarda da dediğim gibi fikrinizi belirtebilirsiniz. Ve benim eğer Instagram hesabınız varsa kullanıyorsanız, ben çok sık kullanmıyorum ama beni Instagram hesabımda takip ederseniz çok mutlu olurum. Aşağıda onun da linkleri mevcut. Eğer link çalışmıyorsa sıkıntı falan olmuştur. Bazen olabiliyor. Bir ara olmuştu çünkü. Yeniledim ama çalışmıyorsa @muhammedmustafakok, direkt böyle hiç nokta virgül hiçbir şey yok. Böyle yazarak ulaşabilirsiniz Instagram hesabıma. Bir de abonelikten çıkanlar var. Bakın istatistiklerden görüyorum. Görmüyorum sanmayın. <laughs> Hepinizin adı var bende. Çıkmayın arkadaşlar, niye çıkıyorsunuz ya? Hani videolarımın kalitesi düştüğünü düşünmüyorum. Survival kalitemde, hatta survival kalitemin arttığını düşünüyorum. Hani Bedwars videolarında en fazla ne olur? PvP'm gelişir, kötüleşir yani. Sırf PvP için de izlemezsiniz herhalde bir kanalı. Çünkü ASMR kanalı değilim ben. <laughs> Konuşuyoruz orada, bir sohbetimiz, muhabbetimiz var. Son zamanlarda zaten gelmiyor abone. Nedenini bilmiyorum. İzlenmelerde çok bir dediğim gibi çok önceden de demiştim galiba bunu, haftalar önce. O zaman da böyle bir duraksama dönemi olmuştu. Çok kafama takmıyorum tabii ki. Yani ben bunu bırakmayacağım, <laughs> merak etmeyin izlenmiyor diye. Hemen öyle bıraksaydım bu işe hiç girmezdim. Bırakmayacağım ama size destek olmak için unutmayın yani böyle şeyleri. Muhabbet edecektik ama ben hep bir dilencilik yaptım fark ettiyseniz. Biz işimize devam edelim. Gazlı ses de geliyor arkadan arkadan. Şimdi Hacı Bey'le Ahmet'in olmaması beni biraz üzüyor arkadaşlar. Sizi üzer mi bilmiyorum. Çünkü arkada hep biz konuşan biri olması benim hoşuma gidiyordu. Mesela ben şu an tıkanıyorum. Build yapıyorum mesela. Orada mesela Ahmet bir şaka patlatıyor. Gülüyoruz ona. Şimdi o arada ben şaka yapamam. Kafam dolu. Build'de işte merdiveni nasıl koysam? Blok mu koysam? Yok. Kütük mü koysam, tahta mı koysam? Onlar olduğu için aklımda çok konuşamıyordum. Bu arada hayırlısıyla bitirmiş olduk. Yolumuzu çektik. Güzelim bir yol. Hemen köyümüze geri dönelim artık. Bıktım. Nether'ı sevmiyorum. Nefret ediyorum. Evet. Evim evim güzel evim dedik ve geldik. O karanlık puslu dünyadan çıkmayı başardık. Köyümüzün son hali de bu. Çok fazla bir değişiklik yok. Hatta hiçbir değişiklik yok şu fener haricinde. Bir de şuraya bir şeyler yapmışlar bak.
Bunlara dedim ki koymayın, sonradan ben temizleyeceğim dedim. Hiç beni dinlememişler. Şurada köyümüzün manzarasıyla videoyu kapatmak isterim. Bugün köylü farmını gösterdim size ufaktan ve yol çektik Nether'dan beraber. Ben korktuğum şu Nether'dan beraber yol çektik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere.
Big moves, I'm that dude. Bet I see you from the top, yeah, real soon. Looking down on the haters that I've been through. Told them I'll see you later, yeah, big truth. I keep a real good pace. Built a big house, damn, look at that place. Up in my mind, cause that's my space. House so big, full of positive things.